Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizleri sormalı.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Biraz sohbet edelim mi efendim?
Evet.
Müzikle ilgili.
Tamam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, her şey yolunda.
Nasıl gidiyor çalışmalarınız?
Güzel. Pazartesi günü yeni şarkımın klibini çektik.
Hayırlı olsun.
Selam Bey'le beraber bir düet şarkımız geliyor biliyorsunuz. İşte Mart'ın başı ortası gibi klibimizi yayınlamış olacağız. İşte pazartesi klibi çektik. Hafta sonunda fotoğraf çekimi olacak. Öyle ona hazırlık yapıyoruz aslında.
Alışverişe çıktınız galiba.
Evet, fotoğraf çekiminin alışverişi. Onları biraz toparladık. Öyle çalışıyorum.
Beraber düet yapacaksınız. Nasıl aynı iş ortamında baba oğul bulunmak nasıl? Faydası çoktur tabii de.
Şimdi ben Selam Bey'le yaklaşık 10 sene aynı sahneyi paylaştım. Kendisinin vokalistiydim. Büyük tecrübeleri oldu bana, öğrendiğim çok şey oldu ve benim senelerdir hayalimdi bir düet yapmak Selami Şahin'le. Bugüne nasipmiş. Sözü müziği bana ait bir şarkıda buluşmamız bana tabii ki onur ve gurur veriyor. Heyecanla bekliyorum ben de nasıl bir iş çıkacak. İnşallah herkes beğenir.
Nasıl çalışma ortamında diyaloğunuz nasıl? Evdekinden farklı mı? Orada nasıl? İş ayrı, özel hayat, aile.
Biz ayrı yaşıyoruz babamla ama tabii senelerdir hem aynı evde yaşadık, beraber de çalıştık senelerce. Evde de beraberdik, işte de beraberdik. Arkadaş gibi oluyorsunuz artık, baba oğul değil de iki arkadaş gibi her şeyi konuşabildiğimiz, müziği paylaşabildiğimiz bir ortam oluşuyor. Bu da benim için büyük bir şans.
Disiplinli mi? Zor mu Selam Bey'le çalışmak yoksa
Yani tam bir öğretmen aslında diyeyim. Çok öğretici, hiçbir zaman öyle beni her zaman teşviklendirdi müziğe. Yazdığım şarkıları her zaman ilk ona dinletiyorum. Ve hep böyle güzel, yapıcı yorumlar oldu üzerinde. Her zaman desteğini hissediyorum, şükürler olsun.
ileriki zamanlarda da Selam Bey'in işte efsane şarkıları var.
Hı hı.
Onlarda da seslendirmeyi düşünür müsün? Var mı öyle bir planınız, düşünceniz?
Selam Bey'in Tribute albümünü bu sene içerisinde projesine başlıyoruz. Albümde de bir tane bir şarkıda tabii ki yer almak istiyorum.
Peki efendim kendisi çok Allah vergisi bir yeteneği var.
Hı hı.
Sizde nasıl yani sonradan mı öğrendiniz yoksa aileden, genden gelen bir hani söz yazma yeteneği genlerinizde mi var? Nasıl oluşuyor?
Şimdi ben doğduğumdan beri kulislerde büyüdüm. Fuar kulislerinde, gazino kulislerinde büyüdüm babamla beraber. Tabii ki bebekken müzikle tanıştığın için her zaman kulağın aşina oluyor ve sen de artık belli bir yaşa geldiğinde yazıyor olabiliyorsun, bilecek hale geliyorsunuz. Tabii ki Selami Bey'den çok şey öğrendim. Gözünün önünde Özledim yazıldı, Ben Sevdalı Sen Belalılar yazıldı. Şarkı nasıl yapılır, söz beste nasıl yapılır hep ondan öğrendim ben. Benim hocam o. O yüzden Çok şanslı olduğumu düşünüyorum.
Biraz özel hayat soralım mı?
Yani ne soracaksın?
Ecem Hanım gitti az önce yanımızdaydı. Nasıl gidiyor efendim?
Her şey yolunda, güzel gidiyor.
Paylaşımları görüyoruz.
Evet.
Gayet romantik paylaşımlar.
Evet, her şey yolunda, güzel gidiyor.
Ufukta var mı bir evlilik o düşünceniz bu?
Hayırlısı diyorum ben. Her şey, ikimiz için de her şeyin hayırlısı olsun. Her şey çok güzel gidiyor.
Ailenizle tanıştırdınız mı? Da anne baba okey veriyor mu? Genelde hani onların rızasıyla da olur ya, bazı şeyler görüştünüz mü? Konuşuyor musunuz?
Benim ailem benim ilişkilerime karışmaz. Her zaman bana destek oldular, her zaman aldığım kararlara. Ecem'i de çok seviyorlar. Görüşüyoruz da zaten beraber. Bir problem yok, her şey yolunda.
Sizin tarzınız da hani Selami Bey'le paralel mi yoksa siz ben bu konuda farklıyım yani diyebiliyor musunuz?
Evet. Ben yaptığım müziği sınırlandırmıyorum hiçbir zaman. Selam Bey de müziği sınırlı bir müzik değil. Batı müziği de var, pop müziği de var, arabesk müziği de var içerisinde.
Evet.
Ben de müziğin çeşitliliğini kullanmayı seven bir söz yazarı, besteciyim. O yüzden kendi yaptığım müzikte hani ben tamamıyla popum, tamamıyla arabeskim gibi bir kategoriye koymuyorum yaptığım müziği. Çok çeşitli, çok farklı yönlerimi göstermek, farklı farklı tarzlarda beste yapıyor olabilişimi paylaşmak bana daha mutluluk veriyor.
Beklediğiniz ya da umduğunuz çıkışı yakalayabildiğinizi düşünüyor musunuz? Çünkü bir süredir hani sizin isminizi duyuyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. O anlamda bakılırsa şu an hangi noktadasınız?
Bir kitlem var, şarkılarımı takip eden, seven, güzel yorumları alıyorum, okuyorum. Yani ben hiçbir zaman müziği bir beklenti halinde yapmadım. Her zaman şarkılarımı, yani yazdığım şarkıları, yazdığım hikayeleri müzik severlerle paylaşmak, beni anlayan kitleyle, benim müziğimi seven kitleyle müziği paylaşmak peşindeyim.
Yani yegane şeyim bu, hani patlayayım, bir an evvel gideyim uçayım falan, öyle bir hevesiniz, popülarite falan bir arzunuz yok anladığım kadarıyla, değil mi?
Yani zaten çok içinde büyümedik mi bu hikayenin?
Anladım.
O yüzden benim sırf müzik değil, müzik dışında da işte bir işletmeciyim, bir iç mimarım ben. Yaptığım başka meslekler de olduğu için müzik de benim bir dalım gibi düşün. Sözümü, müziğimi sergilediğim, sesimi, yorumumu sergileyebildiğim bir alan gibi düşün. Ama tabii ki çok büyük emekler harcıyorum şarkılarıma. Aylarca, günlerce, çok iyi yönetmenlerle, çok iyi aranjörlerle çalışıyorum. Tabii ki karşılığını fazla fazla istiyorsunuz ama ben mutluyum aldığım tepkilerden, yaptığım işlerin kalitesinden mutluyum.
Çeşme'deki gazino devam ediyor mu? Devam edecek misiniz?
Çeşme'de bizim plajımız var.
Hı?
Kova Yorgi adında biliyorsunuz. Bu sene 5. sezonumuz olacak.
Gazino da vardı diye biliyoruz içinde.
Bir sene yaptık. Gala Ayorgi'yi yaptık. Bir sene işletmesini yaptık yazlık olarak. Onun içinde bir kışlık projemiz var gala için. O da önümüzdeki yıllarda hayırlısıyla gerçekleştirmeyi düşünüyoruz.
Peki nasıl bir bu yıl turizm sezonu bekliyorsunuz? Yani işletmeci olarak gördüğünüz üzere yaz geliyor.
Sektör çok etkilendi tabii ki. Hani herkes
Çok beklettik.
Tamam, hadi gidelim o zaman.
Yok yok, tamam.
Tamam.
Tamamdır. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Sağ olun.